Örneğimizdeki mengenenin hareketlerini montaj ilişkileriyle düzenleyelim. İlk önce kol kısmının iki uç tarafındaki küresel yeri ve kolun kendisinin birbirine paralel olarak hareket etmelerini sağlayalım. Paralellik ilişkisini seçiyorum ve tek tek ayrı ayrı işlemler yapmamak için çoklu montaj ilişkisini aktif hale getiriyorum. Buradaki yüzde unsur ağacımdan seçimler yapmaya devam edeceğim. Kolun top plane'ine, küresel uçlardan yine birinin top plane'ine ve diğer küresel ucun top plane'ini seçiyorum. Böylece hepsi birbirine paralel hale geliyor. Bu işlemi yaptıktan sonra çoklu ilişkilendirmeyi iptal ediyorum ve açılan mekanik montaj ilişkilerinin içinden vidayı seçiyorum. Her bir devir için 10 mm kadar ilerlemesini istediğimden ikinci değeri seçiyorum ve buraya 10'u yazıyorum. Her devir için 10 mm kadar ilerleme yapacak. Gereken bilgileri oluşturmak için iki silindirik yüzü seçiyorum. Böylece hareket merkezlerini tanımlamış oluyoruz. Komutu onaylıyorum. Şimdi buradaki parçayı döndürdüğümüzde bu parçaya bağlı olarak mengenenin ileri geri hareketler ettiğini görebiliyoruz.